İbrahim Üzülmez kaçırdı rakibini, ceza alanı. Hakan korner atıyor. Bravo. Tamás Priskin vuruşu yapan futbolcusu Macaristan'ın. Milli takımımızın hata. 4'e 4. Hamit pasını verdi. Gökdeniz gole doğru gidiyor. Gökdeniz kornere gidiyor. Nihat Kahveci barajdan dönüyor. İbrahim Üzülmez ceza alanına, kalecide kaldı ve ikinci hamlede alıyor. Martin Fülop ilk 45 dakikayı bitiriyor. Stuart Dougal, Gökdeniz, tekrar Emre. Emre avantaja bıraktı, hakem ceza alanında. Emre gol durumu. Kalecide kalıyor. Martin Fülop'un tedavisi nedeniyle oyun durmuş. Tamaş Vasko. Tehlikeli bir Macar hata. Zoltan Gera dikkat. Korner. Emre Belözoğlu. Müthiş bir pas. Ceza alanı. Tuncay gol durumu. Kafa.
Gol.
Gol! Gol! Top ağlarda gol. 1-0 öne geçiyoruz. Top filelerde. Top ağlara gidiyor.
Evet, şahane bir gol.
Harika bir gol. Arka direkte kafa vuruşu geliyor. Ve top ağlarda gol. Tuncay Gökhan Ünal golü atan futbolcumuz ve büyük bir sevinç var. Golün kahramanı Tuncay. Hazırlanışta
Pas da çok güzel. Tuncay çok güzel kesti arka direğe.
Gökhan Ünal topu ağlara gönderdi. 68. dakika. Beklediğimiz gol. Arzuladığımız gol. İzliyoruz bu golü bir kez daha. Tuncay, Gökhan Ünal ve top ağlarda.
Tam Gökhan'ın istediği tarz bir top.
Korneri kullandık dışarı doğru. Emre topun gelişine. Aurelio gol durumu. Gol!
Gol!
Gol! Top ağlarda gol! Aurelio! Aurelio top ağlara gönderiyor. 2-0 öne geçiyoruz. Müthiş bir coşku var. Müthiş bir coşku var. Ve milli futbol takımımız 2-0 öne geçiyor. İyice rahatladık artık. İşte İstanbul'da İnönü Stadı'nda beklediğimiz, özlediğimiz milli takım. Herkes ayakta. Bayraklarını sallıyor. Büyük bir coşku var.
Evet. İkinci golü atmamız lazımdı. Rahatlamak için. Onu da bulduk. Şimdi artık moralimiz de geldi.
Orada bir oyuncu geride kaldı. Offside'ı bozdu.
Halil. Sağ tarafta Halil. İçeride Gökhan Ünal var. Halil. Sert bir top ve top ağlarda. Kapanış golü. Halil, Halil. Halil topu ağlara gönderiyor. Ve A Milli Futbol takımımız 3-0 öne geçiyor.
Enteresan maç, enteresan golle bitti.
Yedek kaleci Janoş Balogh topu içeri aldı ve 71. dakikada oyuna girmişti. Ay Yıldızlılar 3-0 öne geçiyor ve Macaristan karşısında A Milli Futbol takımımız sıkıntı dolu geçen maçta 68'de Gökhan Ünal, 73'te Mehmet Aurelio ve 90+4'te Halil'in golüyle durumu 3-0'a getiriyor. İşte Halil Altıntop. Açısı dar ama kaleci ve top ağlara gidiyor. İşte Halil. Kaleci Janoş Balogh ve gol.